Trendyol Süper Lig'de kıyasıya süren rekabetlerine bir yenisini daha ekleyen Galatasaray ve Fenerbahçe transfer sezonuna da hızlı başladı. İki dev kulüp bu kez aynı oyuncunun peşinde, Lucas Beltran. İtalyan basınında yer alan bilgilere göre her iki kulüp de Fiorentina forması giyen Arjantinli yıldız için devrede. Geçtiğimiz yaz Galatasaray, Beltran için on beş milyon euroluk bir teklif yapmış, ancak İtalyan ekibinden ret cevabı almıştı. Fiorentina, oyuncunun performansından bu sezonun ikinci yarısında memnun kalmadı. Bu nedenle kulüp yaz döneminde gelecek teklifleri değerlendirmeye hazır. Beltran bu sezon toplamda kırk beş maçta forma giydi ve altı gol altı asistlik katkı sağladı. Galatasaray'ın bu yaz daha yüksek bir teklif sunarak Beltran'ı kadrosuna katmaya çok yakın olduğu konuşuluyor. Bu kez transferin gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Ezeli rakipler bir kez daha aynı isim için yarışırken kazanan kim olacak merak konusu.